Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Elimizde Samsung B üç yüz on e, tuşlu telefon var. Toplama olan. Şöyle bordu şöyle. Kartı takıyoruz. Şebekemiz e, yarı çekiyor. Bazen çekmiyor. E, bunu program ile e, düzelttim. Onu e, beraber yapacağız. Nasıl yapılacağını göstereceğim size. Şöyle şurada şebekemiz şöyle yarım çekiyordu. Şu an full çekiyor. Şu da şu an e, şebekemiz yarı çekiyor. Bunu da beraber yapacağız. Şöyle arkadaşlar. Şuradan bilgisayardan hemen programımızı açalım. Elimizde Z üç X e, programı var. Ücretli programdır. Ancak zaten telefoncularda bulunur. Ben videoyu zaten e, telefoncular için çekiyorum. Belki bilmiyorlardır. İnternette de biraz araştırdım. Çoğu bilmiyor zaten. Şöyle arkadaşlar. Şu şöyle elimizde bulunan yazılımı seçiyoruz. Lazım olan iste, e, lazım olan varsa benden isteyebilir. Şöyle şu yazılımı seçiyoruz. Tamam diyoruz. Flash diyoruz. Şöyle hemen yazılımımızı atalım. Atılmasını bekleyelim. Şu an yazılımımız atıyor.
Evet, şöyle arkadaşlar yazılım atma işlemimiz tamamlandı. Hemen şöyle kartımızı takalım. Bakalım şebeke full çekecek mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şebekemiz şu an full çekiyor. İşlemimiz böyle şekilde, bu şekilde tamamlanmış oldu. Herkese iyi günler.